Dad, who was Allah? I mean, where did he come from?
Let me ask you first, where did the sun come from?
From space, from the universe, I guess.
And where did the universe come from?
From the Big Bang?
And what caused the Big Bang?
I don't know. Maybe nothing?
Can nothing explode?
<laughs> No, that would be weird.
Exactly. So whatever began everything can't be nothing. It must be something beyond everything, something that doesn't need a start.
But everything has a start. Even my game needs to load before I can play.
Yes, but that's inside the game. The one who made the game isn't inside it waiting to load, right?
Oh, so Allah is like the one outside the game.
Beautifully said. Allah created time, space, and every law that makes your game and this universe run. He's not waiting in time. He's the reason time exists.
So he doesn't begin or end?
Right. Words like before and after are for things inside time. Allah isn't in the story. He's the author.
That's big. But how can I know he's real if I can't see him?
Can you see your thoughts? Or gravity? Or love?
No, but I feel them.
Exactly. You see their effects, the order of the world, the intelligence in creation, the way your heart knows right from wrong. All of these are signs. We can't see Allah with our eyes, but everything our eyes see whispers His name.
So, Allah just is.
Yes, and that's what makes him Allah.
Kevser suresine baktığımızda toplamda 10 kelime görürüz. Ayrıca bu surenin her ayetinde 10 farklı harf işlenmiştir. Dahası bu surede bir defa kullanılmış harf sayısı da 10'dur. Bu küçük surede en çok kullanılan harf elif harfidir, toplamda 10 defa kullanılmıştır. Bu surenin her ayetinin sonu Ra harfiyle biter. Ra harfi Arap alfabesinin 10. harfidir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Ra harfiyle biten 10 sure vardır. 10.sü Kevser suresidir. Ve son olarak Kevser suresinde geçen venhar kelimesi kurban kes manasına gelir. Müslümanların kurban kestiği Kurban Bayramı Zilhicce ayının 10. günüdür. Şimdi bir düşünelim. Bu Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi ve bunlar tespit edebildiklerimiz. En kısa surede bile bu kadar düzen varsa Bakara gibi uzun surelerde nasıl sistemler, nasıl mucizeler vardır?
Baxaq Rahman surəsi 33-cü ayə nədən bəhs edir?
Ey cin və insan tayfası, əgər göylərin və yerin hüdudlarını keçib getməyə gücünüz çatırsa keçin. Böyük bir güc olmadan əsla keçə bilməzsiniz. Ayədə yerin hüdudlarından keçib getməkdən danışılır və qrafik tam da həmin nöqtəyə gəldikdə kəskin şəkildə yüksəlir və ancaq böyük bir güc ilə keçə bilərsiniz deyilir. Biz insanlıq olaraq yerin hüdudlarından çıxa bilmişikmi? Bəli. Yuri Gagarin 1961-ci ildə yerin hüdudlarından çıxmışdır. Nə ilə? Raketlə. Yəni böyük bir güc ilə. Təkrar edirəm, ayədə yerin hüdudlarından böyük bir güclə keçib gedilməsindən danışılır və qrafik tam da həmin nöqtəyə gəldikdə sanki raketlə yüksəlirmiş kimi kəskin şəkildə yüksəlir və dərhal da əvvəlki seyrinə qayıdır. Bitdimi? Xeyr. Yerin hüdudlarından böyük bir güclə keçib getməkdən bəhs edən bu ayədə yerin hüdudlarından böyük bir güclə keçib gedən ilk şəxs Qaqarinə hər hansı bir işarə varmı? Hansı ayə dedik? Rahman surəsi 33-cü ayə. Yəni 55-ci surə 33-cü ayə. 55-33. Qaqarinin doğulduğu şəhər, Qaqarin şəhərinin coğrafi enlik koordinatı tam olaraq 55-33. Və burada digər bir incəlik də biz bu 55-33-ü, 55-i enlik, 33-ü uzunluq koordinatı olaraq alsaq, bu yenə də Smolensk oblastının içinə düşür ki, bu da yenə Qagarinin doğulduğu oblastdır.
Kur'an'da uzun bir nefesi çok kısa sürede tüketen bir ayet var. Ayet Hazreti Süleyman'ın emrine rüzgarın verilmesini anlatıyor. Ama hızlı nefes tüketmesinin sebebi uzun olması değil. Hem bir satır hem ayette öyle dört elif uzatma falan da yok. Rih Arapçada rüzgar demek. Ayette rüzgardan sonra gelen kelime rüzgarın uğultu sesini veriyor. Yani Kur'an huduv uğultusuyla rüzgarı harekete geçiriyor. Cümlede Süleyman hariç bütün kelimelerde H harfi var. Kur'an burada öyle bir cümle kuruyor ki rüzgar dedikten sonra bütün kelimeler rüzgar sesi çıkarıyor. Veli Süleymâner riha uduvuha şehrun ve ravahuha şehr.
Kur'an'da hieroglif mucizesi diye bir mucize daha önce anlattık, işte çok da popüler oldu. Olay şu, on helak edildi diyor, tamam mı? Ve sonrasında diyor ki gökler ve yer onun ardından ağlamadı. Ya ben bunu şey beklemem. Mesela ters köşesi garip. Çünkü zaten öyle bir şey beklentim yok ki benim. Firavun kötü bir karakter. Onun ardından gökler ve yerin ağlamasını beklemiyorum. Ağlamadı diye belirtmesinin sebebi ne? Bana çok garip gelmişti. Soru işareti attığım bir şeydi. Birkaç tane şeyde de var. Batı'da da yazmışlar. Baktım. Bir arkadaşla da iyice deşeledik. Abi şöyle hieroglif metinlerinde şöyle bir şey var. Firavun'a ağıt metni. Senin ölümünün ardından gökler ve yer ağladı. Ve bu metni her Firavun öldüğünde okuyorlar. Ağıt metni, bir ritüel metni olarak. Yani bizim Fatiha suresini her namazda okumamız gibi. Nokta atışı abi atıf yapıyor buraya. İşin daha ilginci şurası. Bu metini 1800'de bir adam okuyamaz. Resim zannediyorlar yazıyı. Yani hieroglifin yazı olduğunun anlaşılması 20. yüzyılın işi. Yani bir kaya buluyoruz. Kaya parçasında eski Yunanca, Mısır dilinde ve şeyde 3 parça yazı görüyoruz. Bir anlaşma metni.
Onu bildiğimiz için bunu da söküyoruz oradan. Bunun yazı olduğunu anlıyoruz yani. Bu metin 1900'lerden sonra okundu. Yani bir adam bunu 1600 yılında bulsa da anlayamaz. Ve nokta atışla Kur'an oraya tak diye atıf yapıyor. Tam konusunda, yerinde. Mesela Firavundan başka hiç kimse için kullanmıyor bunu. Bu kullanılan bir üslup olarak mesela atıyorum başkaları hakkında kullanılmıyor, helak olanlar hakkında. Müthiş bir şey.
Listen to the pulsar star sound captured by NASA's space-based observatories. What does it sound like? Isn't it just like knocking on a door? The interesting part is that this star is mentioned in the Noble Quran with the name Tarek. The word Tarek means someone who knocks on a door, hitting something hard to make noise. Allah said in the Quran,
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب.
NASA was able to hear the pulsar star using high-end technology of the 21st century. You can clearly hear the sound, which sounds like someone is hitting or knocking on something. How could Prophet Muhammad, peace be upon him, know this 1400 years ago when there was no high-end technology? The truth is crystal clear. The Quran is the words of the Creator Allah, the creator of everything, and Prophet Muhammad, peace be upon him, is his final messenger.
Kur'an'da Allah'ın isimlerini listeleyince sadece 3 tanesinin 19'un tam katı kadar tekrar ettiğini görüyoruz. Rahman 57, Rahim 114, Allah 2698 defa. 19'a kalansız bölünen bu 3 isim Besmele'yi oluşturuyor. Rahman, Rahim, Allah'ın ismiyle. Bir ilginç durum daha. Besmele'de geçen isim sözcüğü de Kur'an'da tam 19 defa geçiyor. Dahası var. Ebced hesabına göre Kur'an'daki Allah'ın isimlerinden sadece 4 tanesinin sayısal değeri 19'un katı. Mecid 57, Cami 114, Zulfadil Azim 2698, Vahid 19. Bu sayılar Besmele'deki sözcüklerin geçiş sıklığıyla aynı. Sizce de bu tablo tesadüf olamayacak kadar açık değil mi?
İşte şimdiye dek incelediğimiz bu Kur'an nüshası aslında 3 büyük tevafuklu Kur'an'dan sadece bir tanesiydi. Başta bahsettiğimiz üzere tıpkı bunun gibi farklı tevafuklara sahip iki Kur'an yazımı daha var. Şimdi gelin onlara da bakalım. Öncelikle bu nüshada her sayfa 11 satır olacak şekilde yazılmış ve sonuç hayret verici. Çünkü her sayfada satırların başlarındaki harfler belirli bir uyum içerisinde. Örneğin bu sayfada birinci satır F harfiyle başlıyor ve sondan birinci satıra baktığımızda yine F harfiyle başlıyor. İkinci satır Elif'le başlıyor ve alttan ikinci satırda yine Elif harfiyle başlıyor. Üçüncü satır Lam ile başlıyor. Alttan üçüncü satırda yine Lam harfiyle başlıyor. Dördüncü satır Lam, alttan dördüncü satırda Lam.
Beşinci satır elif, alttan beşinci satırda yine elif. Ve bu simetri yüzlerce sayfa boyunca Kur'an'ın tamamında aynı şekilde devam ediyor. Hangi sayfayı çevirirseniz çevirin aynı simetrik mucize karşınıza çıkıyor. Şimdi diğer tevafuklu Kur'an'a geçelim. Bu kitapta her sayfa 21 satırdan oluşuyor ve toplam 221 sayfa. Ve ilginç olan mucize ise şu. Tüm kitap boyunca her satır elif harfiyle başlıyor. Bütün satırlar istisnasız elif harfiyle devam ediyor. Mesela gün kelimesi Kur'an-ı Kerim'in tamamında 365 kere geçer. Tam olarak dünyanın güneş etrafındaki dönüşü olan bir yılın kaç günden oluştuğuna işaret eder. Veya ay kelimesi tam 12 kez geçer. Bir yılın kaç aydan oluştuğuna tam olarak tevafuk eder. Veya melek ve şeytan kelimeleri de 88'er defa geçer. Birbirinin zıttı olan iki varlık aynı sayıda tevafuk eder. Veya cennet ve cehennem de 77'şer defa geçer. Veya erkek ve kadın kelimeleri ikisi de 24 defa tekrar eder. Ve birçok örnek daha sayabiliriz. Her birisi bambaşka bir surede, başka başka konumlarda.